Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Teknofest'e katılıp finale kalan Mühendislik Fakültesi öğrencileriyle bir araya geldi. Özkan, öğrencilerin tasarladığı Tufan V1 isimli elektrikli aracı kullandı.
Başlayan ve periyodik
Teknofest'e katılan Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri büyük bir başarı yakalayarak finale kalmışlardı.
çok kontrollü ve puanlamaya esas.
Tufan Elektromobil takımı olarak yarışlara katılan öğrenciler yarışmaya katılan 180 takım arasından Tufan V1 isimli elektrikli araçla finale kalarak üniversitelerini gururlandırdı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan da Mühendislik Fakültesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Bunlar zaten mevcut sponsorlarımız şu an.
Profesör Doktor Özkan öğrencilerin tasarladıkları araçla sürüş testi gerçekleştirdi.
Direkt elektrik.
Profesör Doktor Özkan takımda bulunan tüm öğrencileri tebrik ederek bir sonraki yıl birincilikle dönmeleri için temennilerde bulundu.